Evet, takip edelim onu hadi.
Michael! Michael, buradayız. Yardım et.
John, Henry. Neden burada hapissiniz?
Yoruk bizi sen gittiğin için hapsetti buraya.
Yoruk mu? Şimdi nerede peki?
Oh Michael, görmeliydin.
Yoruk kediyi hazine odasına kadar kovaladı.
Herkesten zorla aldığı paraların ve altınların saklı olduğu yere.
Ağır zırhlı kapıyı üstüne kapadı. Bütün şeytani güçlerini kullandı, başaramadı. Kedi onu kandırdı ve fareye çevirtti.
Ve sonra da ona saldırdı ve yuttu. Hepsini gördük. Şeytan ruhlu artık yaşamıyor, anladın mı?
Hiçbir şey anlayamadım. Hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir şey.
Özür dilerim efendim. Size bir itirafta bulunmam gerekiyor. Ben hakiki bir dük değilim. Sizden çok özür dilerim.
Yemeğiniz hazır efendim. Yemek odasında buyurun.
Yemek mi dedin? <laughs> Harika bir fikir. İtiraflarınızı yemekten sonrasına saklayın. <laughs>
İşte böyle efendim. Her şey anlattığım gibi oldu.
Demek ne dük, ne zengin, ne de hediyeler.
Fakat çok etkileyici. Her şeyi bir kedi başardı.
Yoruk bütün şeytani güçlerini kullandı, başaramadı.
Kardeşlerime tekrar kavuştuğum için çok mutluyum efendim. Size teşekkür ederim.
Babacığım, kararını ver ve lütfen herkese bildir. Lütfen babacığım.
Olur. Yalnız daha uygun bir saatte olsun, tamam mı?
Oo, lütfen babacığım, hemen bildir.
Michael, yaklaş lütfen. Bu karışık olaylarda gösterdiğin sadakat ve cesaretinden dolayı seni resmen Karamba Kontu ilan ediyorum. Ve bu başarılarından dolayı da...
Teşekkür ederim kralım. Teşekkür ederim.
Kes sesini. Dahası var. Ayrıca seni Kont Yoruk'un mallarının ve hazinesinin mirasçısı ve idarecisi tayin ediyorum.
Efendim ben biliyorsunuz.
Ha, lütfen sus. Devam edin babacığım.
Ayrıca kızımla evlenmene izin veriyorum. İstersen tabii.
Aa, tabii ki istiyor babacığım. Öyle değil mi Michael? Benimle evlenmek istiyorsun değil mi?
Seni ilk gördüğümden beri hep bunu düşledim.
Ha,
Şerefimize.
şerefe.
Evet.
Bütün bu olanlara hala inanamıyorum, biliyor musun?
Ah, neden olmasın? Her şeye layıksın. Zeki bir kedinin sayesinde, doğru söylüyorum değil mi çizmeli kedi?
Çizmeli mi dedin? <laughs> Çizmeli çok zeki. Müthiş bir iş başardı. <laughs>